Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite oynuyoruz. Aşağıda kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açarsanız, bir de yorum atarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Daha fazla PUBG Mobile Lite videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız bize yani PUBG Mobile videosu daha çok, yani daha fazla gelir. Bu arada kanalımda 30 4 video olacak, bunu da çekeceğim ve oyuna girsin, ben geliyorum hemen. Geldim arkadaşlar, oyuna da girdim. Bu arada şu şey modunu, arena modunu kaldırdılar ya, çok kötü oldu ya. Buradan oyunun yapımcısına söylüyorum. O arena modunu geri getir. Bak onu çok seviyorlardı. Onu bir de buraya geri getir. Anlıyor mu beni? Heh. Gel siz. <laughs> Buradan görevimizi alalım. Atölyede şu an ben şu şeyi Şahin mi Kartal mı bilmiyorum da. Herhalde Şahin, onu çıkartmayı çok istiyorum da çıkmıyor ya. Nasıl çıkartırız arkadaşlar? Onu da yorumlara söyleyin. Muydu lan benim en sevdiğim? Allah. Değilmiş ya. Bak. Şu avlanırken kullandığı şeyi, şu da uçarken. Yani avına doğru giderken. Ah. Bu değilmiş benim de. Hah, benim dediğim bu şöyle duruyor ya. Ben bunu çok istiyorum da. Neyse. Şurada hemen açalım. Günlük sıralamalar. Şarjım da kaç lan, 7. Neyse. Anasını satayım, bu ne ya? Aha. İstanbul'dan birleştik. Neyse biz hemen mod zaten seçtik. Hemen başla diyelim ve başlayalım. M4 bu füzeli olan modu bu değil galiba. Ben şu modu seçeyim. Füzeli olan daha çok seviyorum.
Bu arada PUBG Mobile Metro böyle videosunu gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmanız yeterli. Yani bu kadar yeterli. Girsin hadi de şu çıkış çıkış sesi neyse. Üst komşu süpürüyoruz. Sesi buraya kadar geliyor ta. Nasıl süpürgesi varsa lan. Şey mi bağırıyor, süpürge mi bağırıyor? O hayvanın adı neydi lan? Anam ayağım. Zıp çık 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 çık. Yükleniyorun Roinello koy küymüş lan. Yolini küy. Yükleniyor Roinikül. Küy lan. Roinikül. Küy. Roinikül. Hah. Roinikül ne lan? İngilizce mi konuşuyoruz ya? İngilizce mi konuşuyoruz? Bize Türkçe yeter kardeş. Bize Türkçe yeter. PUBG Mobile, PUBG Mobile, PUBG Mobile, Baba Baba B, B B B, Baba B, Baba B, Baba B. PUBG Mobile, PUBG Mobile, PUBG Mobile, PUBG Mobile. Aha. Lan! Lan oğlum ne oldu ya? Lan iki kişiyle açtım. Neyse iki kişiyle de oynayacağız. Şöyle. Oğlum bu nasıl kasma lan? 20 kişi var. Anasını satayım. Lan gaz. Aha arkamda adamlar da. Bot galiba. Şurada da adam var. Şöyle çıkayım. Geberdim. Aha. Oğlum çok pis kasıyor da ondan oynayamıyorum ya. Oynayamıyorum ya. Şurada bir yerde yine adam öldürmüştü de. Onun intikamını almaya geldim kardeş. Bitti. Şu kadar adam var. Lan! Aldım seni. Lazer. Nerede o pıtırcık? Pıtrak. Lan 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 lan.
Abi odam bayıldı. Çok pis oynuyorum ya. Çok kötü oynuyorum. Kurtar ayının oğlu. Allahu Ekber. Alan dışına çıksam da bu drop'u alacağım ulan. Şöyle iyi. Of. Groza. Abi siz bittiniz var ya, bittiniz lan. Hadi gelin ya. Burada şöyle pusayım da adam geldi mi ağzına. Dido, dido, babam dido. Hı hı. Gördüm. Gel oğlum. Kaç yazar lan? Kaç yazar? Kaç yazar? Kaç yazar lan? Kaç yazar? Oğlum mal gibiymiş lan Groza. Ya abi bu Groza'yı var ya ya. Oğlum oraya tekrar atlamazsam lan. İşaretledim. Kendini işaretledim. Ah. Oraya atlamazsam var ya. Abi lobiye dönüyorum ben. Ben füzeli modu açacağım. Direkt şuradan o modu seçiyorum, oyuna başlıyor. Direkt başla. Şükür başladı oyun ya. Hadi bakayım, yüzümü gösteriyorum diğer videoya. Like gelse de gelmese de yüzümü gösteriyorum.
Bu arada arkadaşlar, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Aha. Bu arada o mod açılmıyor. Ben bir şeyi açtım. Ağır silahı açtım. Şöyle abi çok lan mal. Lan bunlar arabayı nasıl alıyor ya? Lan malı bin. Lan ben alsana. Sak. Burası neydi lan? Gelme. Gelme. Lan ben nereye işaretlemişim? Tamam. Hadi bana gitme. Ne diyorum, hemen çıkıyor oğlum. Ters mi tutuyorum lan tableti ben? Çok kişi var var ya. Heh, buldum. Lan! Aldım, Uzi de var ya, tamam. Sıkıntı yok artık. Abi ben de Uzi varsa var ya sıkıntı yok. Demek benim için. Hiçbir şey. Ah! Mal. Abi. Uzi varken benim elimde sıkıntı demek benim için korkunç bir şey. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ve Mustafa Metin kanalında açıklama kısmına koyacağım. Oraya gidip abone olabilirsiniz. Sağlıcakla, sağlıcakla kalın. Bye.